Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Büyüklerin yazılarını, mektuplarını okumak, onlarla sohbet etmek, sohbetinde bulunmak gibidir. Salihlerin isimlerinin geçtiği meclislere bile rahmet iner. Bunları tekraren söylüyorum ki önemli olduğunu tekrar tekrar bilelim. <clears throat> İmam-ı Rabbani Hazretleri Hindistan'da yaşamış. Sirhintli, Sirhind, Delhi. Bundan dört asır evvel yaşamış. Ekber Şah isimli bir zat yeni bir din uydurmuş. Bir sürü bid'atlar, hurafeler var. Orada ehl-i sünnetin müdafi olmuş, mücahit, alim bir Nakşi meşayihinden ve müceddittir. İkinci bin yılın müceddididir ve Nakşibendi tarikatında böyle silsilede bak ne okuyoruz? Birinci Fatiha'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Şah-ı Nakşibendi, İmam-ı Rabbani, Abdülkadir Geylani, ikinci Abdülhalik Guştuvani, İmam-ı Rabbani. Bak, önemli bir zat ki onu silsilemizde okuyoruz. Şimdi burada o mübareğin dört asır evvel yazmış olduğu mektup. Tabii o mektupların hepsini burada okumaya imkan yok bir kere. Her mektubun her tarafını okumaya da imkan yok. Hem bazı konular ağırdır, anlaşılması zordur. Hem bize lazım olanları seçip okuyoruz. Üç cilt halinde bu Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Başka tercümeler de var. <clears throat> iki yüz altmış altıncı mektuptan okuyacağız inşallah. Bir bölüm okuyoruz. Bazen de aynı mektuptan farklı farklı paragrafları okuyoruz. Hak Teala meleklerden bazılarını elçilik görevi için seçmiştir.
Melekler de Allahu Teala'nın kullarıdır. Ancak onlar isyan etmekten, hata ve unutkanlıktan muhafaza edilmiştir. Allahu Teala onları öyle isyan etmezler. Ne emir verilmiş ise onları yaparlar. Emredilen şeyleri yerine getirir. Yemezler, içmezler. Erlikleri, dişilikleri bulunmaz. Bütün bu işlerden de münezzehtir. <clears throat> Hak Teala meleklerden bazılarını elçilik görevi için seçmiştir. Nitekim bazı insanları da bu bahtiyarlıkla şereflendirmiştir. <clears throat> Allahu yastafi minel melâiketi rusulen ve minen nas. Allah meleklerden ve insanlardan elçiler seçer, rasuller seçer buyuruyor Allahu Teala Hac suresinde. Ehli sünnet alimlerinin çoğunluğu insanların seçkinlerinin meleklerin seçkinlerinden daha ol, üstün olduğu kanaatindedir. Yani bizim ehl-i sünnetin kanaatine göre insanların kamilleri, insanı kamiller, insanların hassul havası, seçilmişin seçilmişi meleklerden üstündür. Yani her insan meleklerden üstün, her abid üstün değil. Ama insanların seçkinleri, yani bir avam halk var, bir havas var. Havas seçilmiş demektir. Bir de hasul havas var. En üstün yani. Şimdi hani mürşidi kamil var ama onlardan da büyük fert, ferdiyun var, fertler var, gavslar var, efendim imameynler var, seçkinler var. Meleklerden üstün. Gazali, İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh, <clears throat> İmamul Harameyn İbnül Arabi ise meleklerin seçkinlerinin insanların seçkinlerinden daha üstün olduğu görüşündedir.
Yani bazı alimler de ki İmam-ı Azam gibi büyük bir alim, büyük bir arif, İbn Arabi, Muhiddin İbn Arabi gibi Şeyhül Ekber denilen herkes ki şey de Şeyhül Ekber diyor. Ona efendime söyleyeyim İmam-ı Rabbani de. O da diyor ki melekler üstündür. Ama şimdi burada biz neye tabiiz? Ehl-i sünnetin çoğunluğu öyledir. Bitti. Şimdi bazı konularda çok büyük alimler bir görüş ifade ediyor ama şaz kalıyor. Yani kendilerine özel kalıyor görüş. Demek ki alimlerin çoğunluğunun görüşü önem ifade ediyor. Ha, çoğunluğunun görüşü önem ifade ediyor. Bu fıkhi bir hüküm olarak bilelim. <clears throat> Ee, mesela icma-i ümmet derken de mesela burada bütün ümmet insanlar değil, alimlerin tamamı demek. Alimler icma etmiş. Çoğunluğu da icma etse ona da icma-i ümmet denir. Bu fakire zahir olan ise diyor şimdi meleklerle insanları mukayese ediyor ya seçkinlerini. İmam Rabbani diyor ki bu fakire göre zahir oldu bana diyor yani. Meleklerin velayetlerinin peygamberlerin velayetlerinden daha üstün olduğudur. İmam Rabbani Hazretleri de diyor ki meleklerin velayeti peygamberlerin velayetinden daha üstündür. Ancak nübüvvet ve risalette peygamberlere özel öyle bir derece vardır ki hiçbir melek kesinlikle o dereceyi elde edemez. Bu derecede beşere özel olan toprak unsurundan gelmesinden kaynaklanmaktadır. Yani peygamberlerin üstünlüğü nübüvvet ve risalet sebebiyledir ve o da o derece özel olarak insanoğlunun toprak unsurundan meydana gelmiş olmasındandır. Şunu da bilmek gerekir ki alimler ile <clears throat> sufilerin ihtilaf ettiği herhangi bir mesele hakkıyla araştırıldığında haklı olan tarafın alimler olduğu anlaşılır. Bak, büyük bir sufi Evliya. Ama diyor ki bakınız, alimler ile sufilerin ihtilaf ettiği herhangi bir mesele hakkıyla araştırıldığında haklı olan taraf alimler olduğudur. Bunun sırrı ise şudur. Alimlerin görüşleri peygamberlere tabi olmaları sebebiyle nübüvvet kemalatına ve ilimlerine nüfuz edebilmektedir. Yani onlar ilimlerini nübüvvetin kemalatından aldıkları için o ilime nüfuz edebiliyor. Velilerin görüşleri ise velayet kemalatı ve bilgileriyle sınırlıdır dedik. Yani veliler peygamberlerin velayet cihetinden istifade ederler. Ama alimler nübüvvet, nübüvvet velayetten elbette ki çok üstündür. Bura, bura mühim tabii. Bura mühim. Velilerin görüşleri ise <clears throat> velayet kemalatı ve bilgileriyle sınırlıdır. Böyle olunca da nübüvvet kandilinden alınmış olan ilmin velayet mertebesinden alınandan daha doğru ve geçerli olması kaçınılmazdır. Bu bilgilerin tahkiki aziz oğlum adına yazılmış olan mektupta geçmektedir. Hala kapalı, hala kapalı kalan bir taraf varsa oraya bakın diyor. Mektupta bunları yazmış. Daha evvel de bu mevzu şöyle, yani alimlerle sofiler arasındaki ihtilafta alimler daima tabi olunacaktır. Çünkü onlar ilimlerinin nübüvvetten ahsettikleri için ona tabi olacak. Hatta e, bizim adab kitaplarında yazar ki bir alim, bir alim fasık bile olsa, fasık yani günah işliyor. Günahları işleyen bir kişi ama ilmiyle amil olmasa da alim bir kişi verdiği o fetvaya sofinin verdiğinden daha evla olarak uymak gerekiyor. Yani mesela bu yani. Hani hep söylediğimiz bir söz var ya, mürit de olsa, şeyh de olsa, efendime söyleyeyim, fetvaya uyacağız. Kendi kafamıza göre, bana göre şöyle olur.
Benim bildiğime göre şöyle böyle deme hakkımız yoktur. Bugün mesela hangi mesele olursa olsun her meselede faizden tutun da son zamanlarda çıkan her türlü yeni konularla ilgili kime tabi olacağız? Tasavvuf ehlinin söylediklerine değil, alimlerin söylediklerine. İşte bugün de alimler var, dünya alimleri var, Türkiye'de de büyük alimler var ve bizim tabi olacağımız Diyanet İşleri Başkanı, Yüksek Din Kurulu alimleri toplanıyor, bir hususta karar veriyor. Ya o karara uyacağız yani. Şu konuda öyle demiş, ne demişse o sorumluluktan da kurtuluruz yani. Sorumluluktan da kurtulur. Onlar fetva veriyor. Alimlerin fetvasına uymak durumundayız. Evet. Son olarak bir iki e, cümle var burada. Onu da arz edelim ve Fatiha diyelim inşallah. Bu fakire göre Hak Teâlâ'nın rızasını elde etme hususunda hiçbir amel kafirlere cephe almadan daha faziletli değildir. Görüyor musun? Mücahit alim. Hem müceddit hem mücahit. Şimdi bunun altını zaten çizmişim ben ki burada okuyalım diye bu bölüm ayırmışım. Bu fakire göre Hak Teâlâ'nın rızasını elde etme konusunda hiçbir amel kafirlere cephe almadan daha faziletli değildir. Demek ki yaptığımız amellerin en önemi başta kafirlere karşı düşman olacağız. Kafirlere karşı duracağız. İslam düşmanlarına karşı duracağız. Bu en büyük amelimiz, bu en büyük ibadetimiz, bu en büyük duruşumuz bu. E şimdi mesela değil mi yani? Zalim, çok zalim var ama öne çıkan Siyonist kafir İsraillerin yaptığı zulüm karşısında Müslüman buna karşı çıkmazsa amelleri heba mensure ya. Şuursuz Müslüman olur. Nasıl? Zaten o gavurlar öyle Müslüman istiyor. Yani namaz kılsın, oruç tutsun, efendime söyleyeyim, başka işe karışma, biz yönetelim onları.
Dolayısıyla hani hep tekrar ettiğimiz bir söz var. Abdülhakim Ervasi Hazretleri Necip Fazıl rahmetli şey. Demiş ya Rabbi güvenilecek hiçbir amelim yok. Güvenilecek hiçbir amelim yok ama senin düşmanlarına hep düşman oldum. Senin düşmanlarına hep düşman oldum. Efendim bu kırk sene evvel olduydu, unutalım bu düşman. Yok. Firavun'a şimdi dost mu olacağız yani? Firavun'a dost mu olacağız? Firavun'u af mı edeceğiz? Allah'ın affetmediğini biz mi affedeceğiz? Çağdaş firavunlara bana ne mi diyeceğiz yani? O bakımdan bu çok önemli. Rahmetullahi aleyh İmam Rabbani Hazretleri. Zira Hak Sübhanehu ve Teala'nın küfre, kafirlere, Lat ve Uzza gibi uydurma batıl ilahların bizzat kendilerine yönelik düşmanlığı vardır. Yani zaten Allah kafirlere düşman, putlara düşman. E sen Allah'ın kulu olarak nasıl düşman olmazsın? Bu sahte ilahlara tapanlar da bizzat Hak Teala'nın düşmanıdırlar. Bu çirkin suçun cezası da sonsuza dek cehennemde kalmaktır. Son olarak ebedi cehennem azabı kafirliğin cezasıdır. Şayet bir kimse mümin olmasına rağmen, burası mühim bakınız, bir kimse mümin olmasına rağmen küfür adetlerini yaşatıyor ve kafirlerin geleneklerini yüceltiyorsa, alimler onun kafir olduğuna hüküm verip bu davranışıyla onu mürtet kimselerden sayıyorlar. Nitekim Hindistan Müslümanlarının çoğu bu belaya uğramıştır. Buna göre alimlerin fetvaları uyarınca bu şahsın ahirette ebedi azap ve azaba çarptırılması gerekmektedir. Burada efendime söyleyeyim sahih hadiste geldi diyor mealen, kalbinde zerre miktarı imanı olan kimse cehennemden çıkarılacaktır. Azapta ebedi kalmayacaktır.
Yani kafirlerin yaşayışından uzak olup mümin tavrını devam ettirmek cennete girmenin yollarındandır. Şu ezan-ı Muhammed'i okurken, okunurken Rabbime iltica ediyoruz. Rabbim bizi son nefesimize kadar yolunda sırat-ı müstakim üzere şeriat-ı garra-i Ahmediye'ye tabi olarak rızasına uygun ameller yaparak yaşamayı nasip eylesin. Kafirlere karşı, İslam düşmanlarına karşı olarak mümince, muvahhidce yaşamayı bizlere nasip eylesin. Zalimlere, zalimler karşısında da güçlü ve kuvvetli olan bütün Müslümanları zafere kavuştursun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.